Parazit T V YouTube ekranından herkese merhaba. Yapımını yirmi beş filmin üstlendiği, yönetmen koltuğunda Mustafa Şevki Doğan'ın oturduğu, senaryosunu ise Can Sinan'ın kaleme aldığı Fox T V'nin yeni dizisi Uzak Şehrin Masalı için geri sayım başladı. Aslıhan Güner ve Barış Kılıç'ın başrolünü paylaştığı, oyuncu kadrosunda Timur Acar, Begüm Birgören ve Zeynep Eronat gibi isimlerin yer aldığı dizi on iki Eylül Pazar günü Fox T V ekranında yayınlanacak. Tanıtımıyla merak uyandıran Uzak Şehrin Masalı'nda Umay, Aslıhan Güner, kocası Affan'ın (Timur Acar) zulmüne artık dayanamasa da çocukları için yaşadıklarını sineye çekiyordur. Ama Affan bir türlü durulmuyordur. Sonunda Umay'ın sırtına öyle bir hançer saplar ki Umay iki çocuğuyla birlikte konaktan kaçar. Ablası Sonay'ın (Begüm Birgören) yanına köyü Eskitepe'ye yerleşmekten başka çaresi yoktur. Bu sırada mazisi karanlık ve gizem dolu bir adam olan Kürşat (Barış Kılıç), sınırdan kaçak olarak yurda girmiş, Kars'ın zorlu coğrafyasında ölüm kalım mücadelesi veriyordur. Kürşat, Umay ve Sonay'ın yolları Eskitepe'de kesişir. Birbirinden yaralarını sarmaya çalışırken Umay, Kürşat ve Sonay'ı sırlarla dolu bir geçmiş, zorluklarla dolu bir gelecek ve imkansız aşklar beklemektedir. Uzak Şehrin Masalı dizisinin çekimleri Kars'ta gerçekleşti. İlerleyen bölümlerde çekim İstanbul'a taşınacak. İstanbul'daki çekimler Beykoz Kundura Fabrikası'nda kurulan platoda ve İstanbul Şile civarlarında gerçekleşecek. Uzak Şehrin Masalı on iki Eylül itibariyle her pazar saat yirmide Fox T V ekranında olacak diyelim ve videomuzu toparlayalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.